Ya dün ne olduğunu anlattım mı ben size?
Ne?
Dün kötü bir şey oldu. O yüzden video çekemedik.
Ne oldu? Ne oldu?
Bugün çektik ancak.
Dün ne oldu ki? Oğlum geçen şımardı, gözünü vurdu.
Dur baba, ondan bahsetmeyeceğiz. Bak o konuyu sonra konuşsam.
Hmm.
Gözümü vurma konusunda açıklamadım. Başka bir konu. Arkadaşlar ben Barış'ın skutunu ittim.
Yanlış bir şey yaptım.
Evet. Sonra Yusuf'la birlikte arkadaş olmaya karar verdi. Kalan değişti. Hapise tıktılar. Çıktım. Sonra kasıyorlar benden.
Tamam.
Ya ebelemecilik oynamıyoruz da arkadaşlar. Ondan sonra parkın içinde kaydırakta komik bir hata yaptım. Ama ben gülmedim. Ardından Barış güldü. Barış'ı böyle skutuyla birlikte elime aldım ya. Alta düştüm. Düştü mü düşmedi mi ondan haber alamadım. Sonra Yusuf geldi kolumu çekti. Arkadaşlar koluma bir şey olmadı. Ardından ben de onu koşarken bıraktım. Sonra annem arkadan geliyordu. Arkadan kastım annemin yanına. Market sahibi oldum. Şöyle şok oldu yani. Şoka geldi. Allah'ım
İyi bir şey değil ama oğlum, yapma öyle.
sonra eve gittik babama şey yani. Bayağı bir şey oldu basında.
Sen her şeyi anlatıyorsun.
Anlatsaz tabii ya.
Faş ettin kendini. Değil mi?
Peki başka bir gün yine videoya bu sefer kompelas böyle yakışıklı gitsem. Dur ki baba kendim baba eğer kendim bu videoyu izlesem.
Ne yapacaksın?
Kendim bu videoyu izlesem. Kendim yakıştırsam.
<laughs> Ama çok da böyle çirkin olma.
<laughs>
Çok yapma şöyle oğlum, iyice çirkinleşiyorsun. Ne yapıyorsun?
Kapatma.